Evet. Şimdi yakıtımızı aldık. Target'a gidiyoruz. Görev var. Evet. Target'a geldik şimdi. Göreve başlayacağız. sekiz dokuz. dokuzda siparişlerimizi teslim etmemiz gerekiyor. dokuza kadar. Bakacağız. Ay boz. Amcamın sepeti. Bizim sepetimiz. Telefondan bakıyoruz şimdi. Alınacaklara. otuz bir, otuz üç, yirmi altı. Amcam kolay gelsin. Şimdi bunları bulacağız. otuz bir, otuz üç C'de. Şimdi otuz bir, otuz üçe gidiyoruz. otuz üç. Section sıfır diyor. Burada var herhalde bu. Neymiş? Gum Detoxing. Gum Detoxing. Belki ileride o fiyat şeyinde yaparız videosunu. otuz üç tane aldık. otuz birde. otuz birde ne varmış? Oral-B. Evet. Oral-B, Oral-B, Oral-B. Oral-B Glide with Scope. Aldık. Bunları sepetimize atıyoruz. Güzel, keyifli. Şimdi bunu aldık, bunu aldık. yirmi altı. Section altı. Şurada zaten numaralar yazıyor. yirmi altı. Section altı dediği de ilerliyoruz. Osurmuş gibi. <laughs> Bunun ikilisi. Evet. Ne kadarmış fiyatı da? otuz dört dolar. Bir tane istemişler. Devam.
C'lere gideceğiz. Bir aydır geçen geldiğimde de bu işi yaptığımız için tabi yerleri biliyoruz. Hızlı bir şekilde amcam. <laughs> Teşekkürler.
Çok yakıştı.
<laughs> Yerleri bildiğimiz için hızlı bir şekilde siparişleri toplayıp teslim ediyoruz. C yirmi bir. Girelim arabayla. Section bir diyor. Buralarda olması lazım. White egg noodles. White egg noodles ekstra mı değil. İki tane istemiş. İki tane alıyoruz. Sonra bunları amcamın telefonundan barkodlarını okutup doğru mu yanlış mı olduğuna bakacağız. Bazen yanlış olabiliyor çünkü. Fritos. Bakıyoruz. Fritos, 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 Fritos. Fritos. Ne diyor? Chili cheese. Chili cheese dokuz yetmiş beş bir tane ondan. İki o. Tek tek. Evet, siparişlerimizi topladık. Şimdi bir scan'e gidelim. Amcamın telefonundan scan edelim. Ondan sonra yeniden konuşacağız.
Şuna gidip bakacağız.
Evet. Ha. Yanlış diyor. Tabii ki.
Bu.
Bu araba. Amcam onu değiştiriyor. Ben de diğer siparişi. Tamam. Şuradan ilk şunu alalım. Burada mıydı bu? Değil. C'de.
C bu tarafta. Amcam bakıyor. Şunları da alacağız. Ondan sonra buluşacağız bakalım. Evet, siparişleri topladık. Şimdi kasaya gidiyoruz. Oradan telefondaki barkodu okutup onaylatıp paketleyeceğiz. Evet.
I'm the only one
İki tane ama.
Paper towels, sanitizer, peanut butter, ibuprofen, okay.
Poşette bize.
Okay, this is not prepaid, we will pay.
Oh.
Okey.
Thank you so much.
Sen amcam onu şey yap, biz de bunu paketleyelim. Onun ödemesi alınmamış. Şimdi amcam okutup ödeyecek onu. Biz de onları paketleyelim.
Oh, it's next to it's next to the home stuff.
Yeah, by like the car. Yeah. You go here and then I think you go up.
Yeah, it's next to the home stuff.
Hatta tek arabaya düşürelim.
No, it's next to the side next to the home stuff. Cuz it's F G H. The corner is F.
Diş bir şey.
I mean, the corner is
Aynen.
Ah.
Tamam.
No. I think it's I think it's G.
Amcam ödemeyi yapıyor. Biz arabaya bırakalım. Have a good one. Shipt order.
You're good. Have a good one.
Thank you. Anlamadık. <laughs> Zaten bize öter abi. Kime ötecek? <laughs> Olur ya, ne olacak? Önce çıkmadan bir sipariş ederiz.
Bunları bunun şöyle ayrı koyuyoruz karışmasın. İki sipariş aldık çünkü. Bunu da buraya koyalım. Şimdi rotayı oluşturuyoruz. Sonra yola çıkacağız. Soğuk. Sıfır derece.
Buz. Vallahi eksi yirmi daha sıcak bundan. Oy. I love you man.
Evet.
Your destination is on the right.
Kaçmış? kırk dokuz. kırk dokuz otuz altı burası. Bakalım soldakini alacağız. kırk dokuz kırk altı mı amcam?
otuz altı.
Bu değil o zaman, değil mi? Bir yanı. kırk dokuz kırk bir kırk dokuz kırk dört. Allah Allah. Aynen. kırk dokuz otuz altı. Güzel bir mahalle. Umarım tipi gelir. Şöyle bırakıyoruz.
Şimdi diğer siparişi teslim edeceğiz. Devam. Evet.
Head south on North Mango Avenue toward West Grover Street.
<laughs> Selamun aleyküm. Yeniden geldik Target'a. Diğer siparişleri bıraktık. Şimdi son bir siparişimiz var. Onu da bu mu? İkili bu. Onu yapacağız. Onu yapıyoruz hatta yani. Pronomal. Herhalde bu. Başka var mı? Başka gözükmüyor. Ha, sensör dinliyor. Bu da mı sensörün? Bu da sensör. Pronormal. Mint. Oo, mint kalmamış. Ya, altı K doğru. Bence doğru. P'ye gidiyoruz. Çocuk reyonu. Çocuk reyonundan şunu alacağız.
Yani güzel. Daha alıştık artık yerlerine. O yüzden zor gelmiyor. İlk başlarda biraz zordu. Şimdi tık tık. P yirmi beş, on sekiz, yirmi, otuz, on sekiz. Buranın arkası mı acaba? A B C burada mı? Aa bak buradaymış. <laughs> Direkt böyle buluyoruz yani. İki tane. Sonra F, F iki, F bir, F bir. Hadi öbür tarafta mı acaba? Şuradaymış. Aynen şu barkod numarasıyla şuna bakıyorum, doğruysa doğrudur. Bunu da aldık. Şu amcamın yanına gidelim. O G'ler hariç aldım hepsini.
Tamam. Bu bu mu ama?
Şu, evet.
Bundan iki tane.
Aldık. Diş macunu. Şey, diş fırçası.
Okey. Okey.
Son bir ürün var, onu alıp çıkacağız. Evet, işler bitti. Şimdi eve geldik. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
one oh three point five Kiss F M is back live on Saint Paddy's Day for the first.
Bizle kalın.